Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde yalnız yaşayan görme engelli altmış yaşındaki Hüseyin Moğol'un evinde yangın çıktı. Evden dumanların çıktığını fark eden mahalle sakinleri durumu üst katta bulunan Hüseyin Moğol'un akrabalarına ve itfaiyeye haber verdi. Görme engelli adamı alevlerin arasından çıkaransa yeğeni oldu. Dumandan etkilenen Hüseyin Moğol ve yeğeni Erkan Moğol ambulansla Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Ereğli Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri de kısa sürede olay yerine gelerek yangına müdahale etti. Görme engelli Moğol'un yakınları yangın sonrası sinir krizi geçirdi. Aileyi komşuları sakinleştirmeye çalıştı.